Türkiye'de geçen yıl yalnızca 24 kişiye kalp nakli yapıldı. Kalp nakli için bekleyen hasta sayısı ise 1000'in üzerinde. Onlardan biri de 22 yaşındaki Rıza Aktaş. Rıza Aktaş 2 yıldır kalbini elinde taşıyor. Yani yapay kalple yaşıyor. Hayata tutunabilmesi için organ bağışına ihtiyacı var. Melike Şahin'in özel haberi.
Henüz 22 yaşında. 5 yıldır kalp hastası. Kalp nakli için sırada bekliyor. Rıza Aktaş, son 2 yıldır ona hayat veren yapay kalbini bir çantayla elinde taşıyor.
Hiç yanımda ayıramıyorum. Banyo yaparken banyo çantası var işte, onunla banyo yapıyorum. Bu da olmasaydı ben şu anda ayakta olamazdım.
Yaşı genç ve 3 çocuğu var. En çok da onlar için yaşama tutunmak istiyor. 7 aydır hastanede yatıyor. Hayata tutunması, yaşama veda eden birinin organlarını bağışlamasına bağlı.
Ben de herkes gibi ailemle de çocuklarımla vakit geçirmek istiyorum. Onun için bağış bekliyoruz. Herkes hayat kurtarmak için bağış yapsınlar. Tek isteğim budur yani.
Düğünümüzden 15 gün sonra eşimin bu hastalığa yakalandığını öğrendim. Hem çocuklar hem eşimin bu rahatsızlığı beni bayağı yoruyor.
Salgın nedeniyle zaten az olan organ bağışı sayısı iyice düştü. Türkiye'de geçen yıl yalnızca 24 kişiye kalp nakli yapılabildi. Bu yılın ilk 3 ayında ise ülke genelinde nakil sayısı yalnızca 4.
Bekleme listemizde yaklaşık 100'ün üzerinde hasta var. 2019'da biz 30'a yakın kalp nakli yapmıştık. 2020'de bu sayı 10 küsurlara indi. Geçen sene 7 idi. Bu sene ilk 3 ayı bitirdik. Sadece bir tane kalp nakli yapıldı. Tabii Türkiye'nin genelinde de durum aynı.
Türkiye'de 1000'in üzerinde kişi kalp nakli için sırada bekliyor.
Eskiden ayda 5-6 tane bize organ bildirimi çıkabiliyordu ama şimdi ayda bir tane bile belki zor geliyor. Bu da organ bağışında bulunmanın toplumda çok azaldığını, bununla ilgili duyarlılığın gerilediğini bize gösteriyor. Halbuki bu tip hastalarda en mühim şey organ nakli. Organ nakli için de mutlaka bağışçılara ihtiyacımız var.
Bu yılın ilk 3 ayında beyin ölümü gerçekleşen 304 kişinin yalnızca 56'sının organlarının bağışlanmasına izin verildi.